Tırnaklarımı yenileme zamanı. Şu an böyle görünüyorlar. Geçen hafta yapacaktım aslında ama bir türlü ne yapmak istediğime karar veremedim. Sorarsanız şu an karar verdin mi? Hayır. Ben de dedim ki böyle olunca hani karar veremeyeceksin madem, başla, bir şekilde bir şeyler çıkar. Tırnakları çıkararak başlayacağız. Çıkardım. Şimdi biraz şekillerini düzelteceğim. Şekillendirme tamam. Hafif sivri badem gibi yaptım. Şu yamuk olmuş galiba. Şimdi maniküre geçiyorum. Şimdi manikür makasımla tırnak etlerimi keseceğim. Yapacağım tırnağa karar verdim bu arada. Eğer Euphoria izlediyseniz bu tırnakları kesin biliyorsunuz. O zamanlar bu tırnaklar çok viral olmuştu. Herkes bunlardan yapıyordu. Ben de yapmıştım. Hatta TikTok'ta video paylaşmaya yeni başlamıştım o dönem. Şimdi yine onlardan yapmak istiyorum. Bu sefer tabii o zaman yaptığımdan daha güzel olacaklar diye düşünüyorum. Elime güneş kremi sürüyorum. Primer uygulayacağım. Şimdi base uygulayacağım. Kurutuyorum. Jel uygulamaya geçiyorum. Önce ince bir kat uyguluyorum. Sonrasında da şeklini veriyorum. Kurutuyorum. Jel uygulanmış halleri böyle görünüyor şu an. Bir tık daha açık bir renk istediğim için üstlerine bir kat rakı beyazı geçeceğim. Bir kat rakı beyazından sonra böyle görünüyorlar. Top coat uygulayacağım. Şimdi taşları yapıştırmaya geçeceğim. En ortaya en büyük taşı yapıştıracağım. Şöyle dışarı doğru çıktıkça da daha küçük taşlar yerleştireceğim. Yapıştırmak için de rubber base kullanacağım. Ortadaki fazla mı büyük oldu ya? Emin olamadım. Küçükle de böyle duruyor. Sanki küçük daha iyi. Her bir tırnağı tamamladıktan sonra kurutuyorum. Ve tırnakların son hali de böyle görünüyor. Çok süslü bir tırnak olmasına rağmen çok da kibar duruyor bence. O yüzden çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.